Oo, bu D doksan doksan değil kardeşim bu.
Yan tarafın tüpleri uçtu kafamın üstünden. Ya gece saat iki sularıydı zaten, tam dükkanı toparladım. Ee, kapatıyordum. Işıklardan hızla gelen bir araba. Yani artık iki yüzle mi geliyor, yüz doksanla mı geliyor onu bilemiyoruz. Hızlı bir şekilde gelirken direksiyon hakimiyetini kaybediyor. Zaten bizim şu dışarıda duran tüplere vuruyor. Tüpler de direkt zaten dükkanın içine giriyor. Araç da diğer e, esnaf arkadaşların dükkanına giriyor. O şekilde canımızı zor kurtardık zaten.
Korktunuz herhalde.
Ya tabii ki korktuk. Tüpler hepsi de patlama riski de vardı.
Patlama riski de vardı.
O daha çok korkuttu zaten bizi. Çok şükür patlamadı. O şekilde çok şükür.
Size bir şey olmadı. Sürücü ne dedi peki? E, araçtan yaralı mıydı?
Sürücü tabii ki yok, sürücüye hiçbir şey olmadı. Tabii ki her zamanki bahaneleri, yavaş geliyordum. Öyle bir şey yok. Kameraları izledik. Çok da hızlı geliyordu. Yani direktmen yolundan gitse hiçbir şey olmayacaktı. Aniden direksiyonu kırıyor. İki dükkanda bu hale getiriyor zaten.
E, mağduriyetinizi karşıladı mı?
Karşılayacağız dediler.
Hı hı.
Bütün masrafları biz karşılayacağız dediler. Bekleyeceğiz, göreceğiz artık. Sade ben vardım. Müşteri falan yoktu yani.
Eğer dışarıda birisi olsa Allah korusun ama canından olabilir miydi?
Yani şimdiye kadar hani yaşamıyordu diyebilirim yani.
Çok